Osman aşı da fasulye farklı olmuş ona. Bence bu da bayağı
Biraz şey yapıyor. Yani yine oraya hepsine garanti. Burada çürük, güneşte çürüyor.
Çürüyor da orada dışarı kaldıracaksın.
Tamam da kaldıracağım ama şimdi yer yok. Şimdi millet yerleşmedi. Kimden sıkılmaz mı?
He. Daha canlı ya.
Yaşardan mı? Yaşar.
İşte, ya yaşadan yaşar işte.
Belki yaz olsa yaşamazdı ama kışta.
Belki, belki dur hele.
Bugün enkaz altında çalışmalarımız vardı enkaz yerinde. Bir çalışma yaptığımızda ineğimizin birisinin ölü olduğunu önceden biliyorduk. Yani bunda da hiç ümidimiz yokken çalışırken bir baktık ki bir hayat doğdu ve şu an görmüş olduğunuz danamız enkaz altındaydı. Bugün yeryüzüne çıktı. Sivas'ta veteriner hekimleri geldi, kontrollerini yaptı, serum falan bağladılar. Birazdan biz de bunu kaldırıp diğer ineklerimizin yanına koyacağız.
O benim eskiden de çok danamdı. Eskiden kuzenlerimin de danası vardı, benim de danam vardı. Onları sattılar. Bu doğdu, başka da dana doğmadı yani. Pamuk'un enkazdan çıkınca çok mutlu oldum.
Biraz yaş.
Hem içi su dolu.